Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuzda baş başayız. Ee, arkadaşlar bu videomuzda Birinci Balkan Savaşı'nı sizlere anlatacağım. Evet arkadaşlar, Birinci Balkan Savaşı e, Osmanlı Devleti ile Balkan İttifakı arasında yaşanan bir savaştır. Bu savaşta Balkan İttifakı'nı oluşturan devletlere baktığımızda Yunanistan, Bulgaristan, Sırbistan, Karadağ'ı görmekteyiz. Yakın bir süreçte Osmanlı Devleti'nden kopan unsurlardır bunlar. Bağımsızlıklarını elde etmişler ve Osmanlı'ya karşı şimdi de bin dokuz yüz on ikide arkadaşlar cephe alıp Osmanlı Devleti'ne saldırıyorlar. Şimdi arkadaşlar Birinci Balkan Savaşı'na dikkat ettiyseniz Romanya katılmamış. İkinci Balkan Savaşı'nda görüyoruz Romanya'yı ve Ö S Y M bin dokuz yüz doksan iki yılında üniversite sınavında böyle bir soru yaptı. Birinci Balkan Savaşı'na katılmayıp İkinci Balkan Savaşı'na yer alan devlet aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki cevabımız Romanya olacak. Şimdi böyle bir soru da gelebilir. Ama arkadaşlar esas olarak Romanya neden arkadaşlarım Birinci Balkan Savaşı'na katılmamıştır? Evet, notumuza baktığımızda görüyoruz ki Romanya Bulgaristan'la toprak sorunu yaşıyor. Dobruca. Evet, Romanya Bulgaristan'la yaşadığı Dobruca sorunundan dolayı bu savaşta yer almıyor. Romanya'nın iddiası şu: Dobruca'da Romanyalılar yaşıyor. Orası bana aittir. Bu da Romanya ve Bulgaristan'ı birbirine düşman kılmıştır arkadaşlarım. Bundan dolayı Romanya Bulgaristan saflarında Birinci Balkan Savaşı'na katılmayacaktır arkadaşlar. Ama bu birinci nedenimizdir. Birinci nedenimiz. İkinci nedenimizse arkadaşlar Romanya'nın Osmanlı Devleti ile sınırının bulunmaması. Evet, yani bir Balkan devleti olan Romanya ile Osmanlı'nın kara bağlantısı yok. Kuzeyde, Bulgaristan'ın kuzeyindedir Romanya. Bundan dolayı arkadaşlar Romanya Birinci Balkan Savaşı'nda yer almayacak.
Şimdi Birinci Balkan Savaşı'nın sebepleri neler? Bir, Balkan devletlerinin Osmanlı'yı Balkanlardan atmak istemesi. Temel neden bu. Balkanların kendilerine ait olduğunu düşünüyorlar. Ve bundan dolayı Osmanlı'yı Balkanlardan atmak istiyor. Bakın, Balkan Savaşı öncesinde Osmanlı'nın Balkanlardaki topraklarına bakın. Arnavutluk, Makedonya, Batı Trakya, Doğu Trakya. Bunlar Osmanlı'nın Balkanlardaki topraklarıdır. Yani bu topraklardan Osmanlı'ya atıp bu toprakları kendi aralarında pay etmek istiyorlar. İki, Balkan devletlerinin Makedonya konusunda, bakın Makedonya konusunda Osmanlı'dan ıslahat yapmasını istemelerine Osmanlı'nın kayıtsız kalması. Şimdi arkadaşlarım, Makedonya'da bir miktar Türk yaşıyor. Ama Makedonya'nın asıl nüfusu gayrimüslimlerden oluşuyor. İşte özellikle Yunanistan, Sırbistan ve Bulgaristan Osmanlı Devleti'ne ultimatom veriyor. Diyorlar ki Makedon halkının, gayrimüslimlerin yani, azınlık haklarını arttırın. Yani istedikleri şey ıslahat arkadaşlar, iyileştirmek demek. Onlara yeni hakların tanınması demektir. Osmanlı bu devletlerin isteğine kayıtsız kalmış. E buna kızıp saldırıyorlar. Üç. Rusya'nın Balkan devletlerini Osmanlı'ya karşı kışkırtması. Bunun genel adı panislavizm politikasıdır arkadaşlarım. Bakın arkadaşlar, bu panislavizm, pan kelimesi arkadaşlar birleştirmek, bütünleştirmek anlamında kullanılır. Buradaki Slav bir ırkın adıdır. Bir ırkın adıdır. Bakın Ruslara göre, Ruslara göre diyorum, dikkatinizi çekerim. Ruslar, Yunanlılar, Sırplar, Karadağlılar, Romanyalılar, Bulgarlar Slav kökenlidir. Aynı ırktan gelmektedir diyorlar. Onun için Rusya Balkan milletlerini Slav olduğunu iddia edip onları tek çatı altında birleştirmek istiyor. Tek bayrak altında birleştirmek istiyor. Bunun için ne yapıyor? Arkadaşlarım, Osmanlı ülkesindeki azınlıkları Osmanlı'ya karşı kışkırtıyor. Şimdi arkadaşlar, bu Rusya'nın milliyetçi söylemi, milliyetçi bir politikasıdır. Ve Ruslar Fransız devriminden örnek almış, etkilenmişlerdir. bin yedi yüz seksen dokuz Fransız devrimiyle birlikte milliyetçilik düşüncesi ortaya çıkınca evet Ruslar da bundan etkileniyor ve panislavizm politikasını hazırlıyorlar. Şimdi bakın, ilk etapta Ruslar panislavizm politikasıyla Osmanlı Balkan milletlerini oluşturan milletleri Osmanlı'ya karşı önce kışkırttı. Çok eskiden. Balkan devletleri yokken. Ve bu dönemde ilk isyan eden Balkan milleti, milliyetçiliğin etkisiyle, panislavizm etkisiyle arkadaşlar e, Sırplardır. İlk ayaklanan bin sekiz yüz üç. Sonra ilk ayrıcalık kazanan yine Sırplar. Bükreş Antlaşması'yla bin sekiz yüz on iki. Osmanlı Devleti'nden milliyetçilik düşüncesinin etkisiyle kopan ilk topluluk Yunanlılar bin sekiz yüz yirmi dokuz Edirne Antlaşması'yla Osmanlı'dan koptu. Sonra bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin'e Sırbistan Karadağ, Romanya Osmanlı'dan koptu. bin dokuz yüz sekizde ise ikinci Meşrutiyet'in ilanı sırasında yaşanan kargaşadan faydalanan arkadaşlar Bulgarlar bağımsızlıklarını ilan etti. Yani Rusya Panislavizm politikasının ilk aşamasında başarılı. Balkan milletlerini Osmanlı'dan kopardı. Şimdi ikinci aşama, yani Osmanlı'yı Balkanlardan atmak için Panislavizm politikasını arkadaşlarım bu devletler üzerinde kullanıp Osmanlı Devleti'ne karşı kışkırtıyor arkadaşlar. Şimdi burada çok önemli bir olgu var arkadaşlar. Hemen size onu söyleyeyim. Genelde öğrenci arkadaşları Rusya'nın panislavizm politikasıyla Osmanlı İmparatorluğu'nu parçalamak istediğini biliyor. Ama ben size bir katkı daha bulunayım. Arkadaşlar o katkım şu: Rusya panislavizm politikasıyla Osmanlı Devleti'nin dışında Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu da parçalamak istiyor. Çünkü Avusturya Macaristan topraklarında da Sırplar yaşamaktadır ve Slav politikasıyla onları da Rusya arkadaşlarım kışkırtmaktadır. Onun için sadece Osmanlı'yı değil ayrıca Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu da parçalamak istiyor. Çok önemli bir bilgi bu arkadaşlar. Evet, devam edelim. Rusya eğer panislavizm politikasıyla başarılı olur ve Osmanlı'yı tamamen Balkanlardan atarsa Balkan devletlerinin üzerinden sıcak denizlere çıkmak istiyor. Rusya'nın esas hedefi bu, sıcak denizlere çıkmak. Bir diğeri dört, milliyetçilik düşüncesi. Evet arkadaşlar, yani birinci, ikinci, üçüncü nedenlere baktığımızda aslında buram buram milliyetçiliği görebiliriz. Evet, bu dönemde çıkan isyanlarda, savaşlarda hepsinin arkasında milliyetçilik düşüncesi var. Birinci Balkan, ikinci Balkan, Birinci Dünya, İkinci Dünya savaşlarında milliyetçilik düşüncesi çok etkili olmuştur arkadaşlar. Evet, şimdi soru şu. Aşağıdaki devletlerden hangisinin saldırısıyla Aşağıdaki devletlerden hangisinin Osmanlı Devleti'ne saldırısıyla Birinci Balkan Savaşı başlamıştır? Cevap arkadaşlar Karadağ. Evet, Karadağ'ın Osmanlı Devleti'ne saldırısıyla biz Birinci Balkan Savaşı'nın başladığını görüyoruz. Ö S Y M bunu sorabilir. Yani kim Osmanlı Devleti'ne saldırdı ve arkadaşlar Birinci Balkan Savaşı başlamıştır diyebilir. Bir süre sonra arkadaşlar Sırbistan, Bulgaristan ve Yunanistan'da savaşa dahil olacak ve savaş birçok cephede sürecek. Bu arada arkadaşlar savaş devam ederken Arnavutluk bağımsızlığını ilan ediyor. Evet, Balkanlarda Osmanlı Devleti'nden en son kopan topluluk Arnavutlar. Biraz önce bahsettim. bin sekiz yüz yirmi dokuz Edirne Antlaşması'yla Yunanistan koptu. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin'le Sırbistan, Karadağ, Romanya. bin dokuz yüz sekiz ikinci Meşrutiyet'in kargaşası sırasında Bulgaristan, evet şimdi de Arnavutluk. Balkanlarda Osmanlı Devleti'nden en son ayrılan Arnavutluk'tur arkadaşlarım. Ayrıca Osmanlı Devleti birçok cephede başarısız olmuş. Evet, bu savaşta Osmanlı Devleti başarısız. Ve arkadaşlar Birinci Balkan Savaşı Osmanlı için bin dokuz yüz on üç Londra Antlaşması ile sona ermiştir. Evet, nasıl Trablusgarp Savaşı Uş Antlaşması ile bittiyse Birinci Balkan Savaşı da bin dokuz yüz on üç Londra Antlaşması ile sona ermiştir arkadaşlarım. Şimdi bu anlaşma ile neler oldu? Bir, sınır Midye Enes çizgisi olmuştur. Bakın, tabi tablet üzerinde harita çizmek mümkün değil ama şöyle gösterelim. Burası Enes arkadaşlar. Burası Midye. Enes Ege Denizi'ne kıyısı var. Saros Körfezi'nde, Gelibolu'nun öteki yakasında. Edirne'nin ilçesi, Midye Karadeniz kıyısında. Hani daha anlaşılır kılayım size. Bakın arkadaşlar, burası Edirne, burası Kırklareli. Yani sınır Midye Enes çizgisi oluyor. Yani biz Midye Enes'in batısındaki tüm toprakları kaybettik. Edirne Kırklareli dahil olmak üzere arkadaşlar çok büyük toprak kayıpları. Yani Arnavutluk gitti, Makedonya gitti, Batı Trakya gitti, Doğu Trakya gitti. Şimdi herkes tahtaya şeye baksın, e, ekrana baksın arkadaşlar. Bakın burası Meriç Nehri. Meriç Nehri'nin doğusunda kalan topraklara Doğu Trakya, yani Edirne Kırklareli. Unutma. Yani Ö S Y M sizin Edirne ve Kırklareli için Doğu Trakya olduğunu ya da Doğu Trakya için Edirne Kırklareli olduğunu bilmenizi istiyor. Evet, Meriç Nehri'nin batısında kalan bu bölüme ise Batı Trakya adını veriyoruz. İyi de hocam, Doğu Trakya'da Edirne Kırklareli var da Batı Trakya'da ne var? Hemen yazalım. Evet, şöyle bir saniye. Evet. Filibe. Filibe. Gümülcine. İskece. Dedeağaç ve Kavala. Evet, yani Batı Trakya bu. Bilmek zorundasınız. Yani bölge isimlerini Batı Trakya, Doğu Trakya. Doğu Trakya'da Edirne Kırklareli'nin, Batı Trakya'da Filibe, Gümülcine, İskece, Dedeağaç, Kavala'nın bulunduğunu bilmek zorundasınız. Konularda ilerledikçe göreceksiniz. Başka bölge isimlerinden bahsedeceğiz. Elve-i Selase, Vilayet-i Sitte, Garp Ocakları gibi kavramlarımız da mevcut. Şimdi yani birinci maddeyle sınır Midye Enes oldu. Midye Enes'in dışındaki, batısındaki tüm toprakları kaybettik. İki. Ege Adaları daha sonra büyük devletlerin yapacağı bir konferansta durumları belirlenecektir. Arkadaşlar, bir kere bu savaşta Ege Adalarını Yunanistan işgal etmiştir. Evet, bu savaşta dediğim gibi Ege Adalarını Yunanistan işgal ediyor. Gökçeada, Bozcaada, Tavşan Adası hariç. O adalar bizde, diğerlerini kaybetmişiz. Ve konferans ve anlaşma diyor ki Londra Anlaşması, Ege Adalarını daha sonra büyük devletler bir araya gelsin ve bir konferans toplasın, durumlarına karar versin. Evet, bunun da ileride toplandığını görüyoruz. Büyük devletlerin temsilcilerinin katıldığı Elçiler Konferansı denilen bir konferans olacak. Ve büyük devletlerin Elçiler Konferansı'nda verdiği karar bir. Gökçeada, Bozcaada, Tavşan Adası Osmanlı'ya, on iki ada ve Rodos İtalya'ya, geri kalan tüm Yunan adaları ise Yunanistan'a bırakılacaktır diyor. Karar bu. Fakat Osmanlı büyük devletlerin Elçiler Konferansı'nda aldığı bu kararı Osmanlı kabul etmiyor arkadaşlar.
üç. Girit, Selanik ve Güney Makedonya Yunanistan'a. dört. Kuzey Makedonya ve Orta Makedonya ise Sırbistan'a bırakılmasına karar verilmiş arkadaşlarım. Yani Makedonya coğrafyası üç bölüme ayrılmış. Batı bölümü Bulgaristan'da, Güney Makedonya Yunanistan'da, Kuzey ve Orta Makedonya ise Sırbistan'a bırakılmıştır arkadaşlarım. Bu arada biz bu anlaşmayı birebir Bulgaristan'la yapıyoruz. Yani tüm Balkan devletlerin katılımıyla değil arkadaşlar. Sadece Bulgaristan'la imzalıyoruz. Ayrıca bu anlaşmayla Osmanlı'nın toprak kayıpları şunlardır. Arnavutluk, Makedonya, Batı Trakya, Doğu Trakya, Ege Adaları. Fakat Ege adalarından da Gökçeada, Bozcaada ve Tavşan Adası hariç arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar e, Birinci Balkan Savaşı sırasında önemli bir gelişme var. Baba Ali baskını. Şimdi bu baskın e, çok önemli bir baskındır. Kısaca bilgi vermek istiyorum size. Bu e, Baba Ali, hemen şöyle altını çizelim. Arkadaşlar Baba Ali ne? Hükümet binası. Hani kelime itibariyle çözümlemesini yapmıyorum. Hükümet işlerinin görüşüldüğü yer, Bakanlar Kurulu'nun toplandığı yer, bakanların bir araya geldiği yerdir Baba Ali arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar Baba Ali baskını yirmi üç Ocak bin dokuz yüz on üçte gerçekleşir. Yani kronoloji bizim için çok önemli tarihte. Yani Londra Anlaşması imzalanmadan önce yaşanmış bir baskındır. Şimdi ben size Londra Anlaşması'nı anlattım ya, kafanız karışabilir. Londra bitti, sonra Babıali baskını mı gerçekleşti? Hayır. Önce Babıali baskını, arkasından da Londra Anlaşması imzalanacak. Şimdi zaten anlattığımda da göreceksiniz. Bakın, Londra'da arkadaşlar Birinci Balkan Savaşı'nın barış görüşmeleri devam ediyor. Bu arada savaş devam ederken Osmanlı Devleti'nden bir heyet arkadaşlar Londra'ya gitmiş. Barış görüşmelerine başlamış. Londra'da barış görüşmeleri devam ederken Enver Paşa, Talat Paşa ve Cemal Paşa çok önemli. İttihat ve Terakki'nin en önde gelen isimleri. Biz bunlara üç paşalar dönemi diyeceğiz biraz sonra. Bu üç isim etrafına topladıkları yetmiş tane İttihat ve Terakki yanlısı silahlı adamla hükümet binasını basıyorlar. Evet, demek ki arkadaşlarım bu İttihat ve Terakki'nin baskınıdır. Hükümet binasına yapılan baskın. Yani bir nevi darbe.
Eğer bana sınavda bu baskını yapan siyasal oluşumu sorarsa İttihat ve Terakki Fırkası, fırka parti demektir. İsim sorarsa Enver Talat Cemal Paşa'nın girişimidir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yetmiş civarındaki İttihat ve Terakki yanlısı hükümet binasına, yani Babıali baskınına gerçekleştiriyor. Bakanlar Kurulu'nun toplantısı var. Ve na, e, Harbiye Nazırı Nazım Paşa arkadaşlar orada e, bir İttihat Terakki yanlısı tarafından öldürülüyor. E tabi diğer bakanlar ve hükümet başkanı Kamil Paşa korkuyor. Ve hemen İttihatçılar Kamil Paşa'nın ağzından bir istifa dilekçesi hazırlıyorlar. Ve Kamil Paşa'nın hükümet başkanı veya sadrazam onun önüne sunuyorlar. Kamil Paşa imzalamak zorunda kalıyor. Böylece arkadaşlar, evet, Babıali baskını Sadrazam Kamil Paşa hükümetine yönelik yapılmış. Darbeyi yapan öğrendik, İttihat ve Terakki. Kime karşı yapıldığını öğrendik. Dönemin hükümet başkanı Sadrazam Kamil Paşa'ya yönelik yapılmış. Kamil Paşa'nın istifasından sonra yeni hükümeti Mahmut Şevket Paşa kurmuştur arkadaşlar. Evet, Ö S Y M'nin buna yönelik sorusu da var. Onun için darbe hangi İstanbul hükümetine yönelik yapıldığını ve yeni hükümeti kimin kurduğunu, darbeyi yapan İttihat ve Terakki Fırkası'nın olduğunu ve ayrıca Kamil Paşa'nın Hürriyet ve İtilaf Fırkası'nın mensubu, yani üyesi olduğunu unutmayalım. Yani bu darbe İttihatçılar tarafından Hürriyet ve İtilaf Fırkası üyesi Sadrazam Kamil Paşa'ya yapılmıştır. Baştan alalım. Darbeyi yapan İttihat ve Terakki hangi hükümet derse Sadrazam Kamil Paşa hükümeti, yerine hangi hükümet geldi derse Mahmut Şevket Paşa hükümeti, İttihat ve Terakki hangi siyasal oluşuma karşı Babıali baskınını gerçekleştirdi derse de Hürriyet ve İtilaf Fırkası'na yönelik bir darbe girişimidir Babıali baskını arkadaşlarım. Şimdi neden? Neden İttihat ve Terakki yanlıları Babıali baskınını gerçekleştiriyor? Bir, Birinci Balkan Savaşı'ndan alınan yenilgiler. Evet, İttihat ve Terakki yanlıları hükümetin başında bulunan Sadrazam Kamil Paşa'yı sorumlu tutuyor Birinci Balkan Savaşı'ndan alınan yenilgilerden. İki, savaş devam ederken Kamil Paşa'nın Bulgaristan'la gizlice anlaştığı, Edirne'yi Bulgaristan'a bırakacağı iddia ve dedikoduları.
Evet, İttihat ve Terakki aşırı milliyetçi olduğu için bu konuda e, Kamil Paşa'nın Bulgaristan'ı, şey pardon Edirne'yi Bulgaristan'ı bırakacağını öğrenince bu darbeyi gerçekleştiriyorlar. Şimdi çok önemli bir yere geldik. Bu darbenin içeriği. Bir kere Babıali baskını arkadaşlar hükümete yönelik yapılmış bir darbe girişimidir. Hükümet değişti. Kamil Paşa hükümeti gitti, yerine Mahmut Şevket Paşa hükümeti geldi. Padişah değişikliği yaşanmamıştır. Evet, dönemin padişahı beşinci Mehmet Reşat. Trablusgarp Savaşı'nda da gördük, burada da görüyoruz. Ve beşinci Mehmet Reşat'a dokunulmuyor. Padişaha dokunulmamış. O zaman arkadaşlar Babıali baskını hükümeti değiştirmeye yönelik bir girişim. Başarılı olmuş, hükümet değişti ama padişaha dönük bir girişim değildir. Ayrıca arkadaşlar bu baskın arkadaşlarım evet rejime yönelik de değildir. Yani yönetim biçimi rejim. Evet, bakın bu dönemde baskının yapıldığı dönemde Osmanlı Devleti'nin yönetim biçimi meşrutiyet. Meşrutiyet. Onun için arkadaşlar e, rejime yönelik yapılmış bir baskın değil, İttihatçılar bin dokuz yüz sekizde ikinci meşrutiyeti ilan etmişlerdi. Ondan dolayı rejime dönük bir girişim değildir arkadaşlar. Sadece ve sadece hükümet değişikliğine yönelik yapılmış bir darbedir. Evet, bu baskından sonra bütün otoriteyi İttihat ve Terakki ele geçirdi. Tek güç. İyi de hocam e, padişah ne yapıyor? E, padişahın da üzerindeler. Tamam, padişah devletin en tepesinde ama bütün güç, otorite İttihat ve Terakki'ye geçiyor. Dikkat! Babıali baskınından bin dokuz yüz on sekiz Talat Paşa hükümetinin istifasına kadar geçen beş yıllık döneme üç Paşalar dönemi adını veriyoruz. Üç paşanın da adını bileceksiniz. Talat, Enver ve Cemal Paşalar. Evet, ayrıca İttihat ve Terakki iktidara geldiği için, bütün gücü kontrol ettiği için bu dönemde Turancı fikirler ön plana çıkacak. Yani Türkçülük, Turancılık fikirlerinin ön plana çıktığını görüyoruz. Bu arada arkadaşlarım, e, Mahmut Şevket Paşa'mız sadrazam olmuştu, hükümetin başına geçti. Fakat kısa bir süre sonra arkadaşlar faili meçhul cinayete kurban gidiyor. Ölüyor. Fakat e, kim öldürdü yakalanamıyor. İttihat ve Terakki de bu cinayetten Hürriyet ve İtilaf Fırkası'nı sorumlu tutuyor. Çünkü İttihat ve Terakki yanlıları Hürriyet ve İtilaf yanlılarını, Hürriyet ve İtilaf yanlıları da İttihat ve Terakki yanlılarını sevmiyor. Bundan dolayı İttihatçılar bu suikastten Hürriyet ve İtilaf Fırkası'nı sorumlu tutuyor ve bu partiyi kapatıyor. bin dokuz yüz on üç Hürriyet ve İtilaf Fırkası kapandı. bin dokuz yüz on sekiz Mondros Ateşkesi imzalandıktan sonra Damat Ferit Paşa tarafından tekrar açılacaktır. Yani beş yıllık İttihat ve Terakki'nin hakim olduğu dönemde Hürriyet ve İtilaf Fırkası mevcut değildir arkadaşlarım.